Şimdi
Arar isen gerçek Meryem oğlunu elindeki sırığından bellidir. Kör de bilir Avanos'un yolunu, testi bardak kırığından bellidir demiş Aşık Seyrani.
Of of, o nasıl güzel.
Bir daha tekrar eder misin ustam bu?
Avanos. Arar isen gerçek Meryem oğlunu <clears throat> elindeki sırığından bellidir. Kör de bilir Avanos'un yolunu, testi bardak kırığından bellidir. Seyrani. Avanos çanak ve çömlekçilikle meşhur bir yer. dört bin yıl önce Avanos'ta ilk Hititler zamanında çömlekçilik yapılmaya başlamış. Daha sonra kavimden kavme geçerek devam etmiş. Günümüzde ise babadan oğula geçen bir meslek. Çamurun özelliği yağlı ve kirli olması. Çamur toprak olarak Kızılırmak Nehri'nin yataklarından ve çevremizdeki dağlardan geliyor. Aynen şu şekilde geliyor. Şu Kızılırmak'ın mili, bu da dağdan gelen toprak. Daha sonra toprağı su ile karıştırıp çamur yapıyoruz. Su, toprak, başka bir katkı malzemesi yok. Çamur hale geldikten sonra belli kıvama gelmesi için, yani mayalanması için bir ay dinlenmeye bırakıyoruz. O kıvama geldikten sonra bütün bu ürünlerin hepsi aynen böyle ellerin yardımı ile çıkıklar üzerinde birer birer şekillendiriliyor.
Gel annem, izledin mi?
Çalışmalarımızın hiçbirinde ne baskı ne de kalıp vardır. Hepsi el çalışması.
Dur Cengiz gelsinler. Buyurun.
Yapılan bir ürün yapıldıktan sonra iki saat güneşte kalıyor kuruması için. Daha sonra eklenecek yerleri var ise, örneğin kulp işte özel rölyef falan çalışacaksak onları ele alınacak kıvama gelince çalışmalarını yapıyoruz.
Hocam arabanın oraya gel. Sola dön, yukarıya doğru çık. Tam karşıda neydi?
on beş günde güneş görmeyen bir yerde bekleyip içinde hiç rutubet kalmadığı zaman fırınlıyoruz.
Sır tüpü. Testicideyiz. Çömlek yapıyor usta. Çabuk gel, çabuk gel.
Fırında dokuz yüz elli ila bin yüz otuz derecede elektrikli fırında da pişiriyoruz. Avanos çanağı ne kadar natürel olursa kullanım özelliği o kadar iyidir. Örneğin bizim yoğurt çanaklarımız vardır. İsterseniz yoğurt mayalayın ya da hazır aldığınız yoğurdu dökün. Çanak ham olduğu için yoğurdun suyunu emiyor, süzme yoğurt gibi yoğurt yapıyor. Testilerin buz gibi suları, güveçlerin et yemekleri, topraktan cezvelerimiz var. Yine böyle ocağın üzerine koyuyorsunuz, köpük köpük Türk kahvesi yapılıyor. Diğerleri hediyelik olan çalışmalar. Kısaca böyle sizin sormak istediğiniz varsa sorabilirsiniz arkadaşlar.
Ee, ustam şöyle evvela isminiz e, ne?
İsmim Hüseyin Çöl.
Hüseyin Hüseyin Çöl.
Hüseyin Çöl.
E, ne zamandan beri bu işi yapıyorsunuz?
otuz iki yıldır yapıyorum.
E, daha önce kimler yapardı?
Babam, dedem, babamın babası, dedemin babası, sonra ben.
Evet.
Ben de şimdi çocuklara öğretiyorum.
Arkadaşlar geçelim. Geçin buyurun buyurun geçin.
Evet.
Haydi hoppa.
Sayın seyirciler, şu an Avanos çömleklerinin yapılışını izlediniz. Yapılışı, ham maddesi, babadan oğula devam edişi özetle sizlere aktarıldı.